Merhaba arkadaşlar, bugün aşamalı kasacağız değil mi Emir?
Evet, aşamalı tabii ki de kazacağız.
Değil mi? <laughs> He?
10 2 2 2 Star Drop.
İki kat. Kanka bak, ben sana açtıracağım, sen de bana açtıracaksın Star.
Anlaştık o.
Aga be, en kötü karakter.
Ne? Duydunuz mu?
Edgar, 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 Edgar.
En kötü karakter Crow dedi.
Edgar daha kötü.
Edgar en toksiği. Ama güzel yani.
Kanka bir de sana video izleteceğim.
Hı.
Fikri Kereviz'in biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ez, çerez, protenset falan. Hadi.
Evet, çerez.
Evet. Mayonez, prosentez, protez, çömez, prosentez ne? Ana. Ne? Ana. Ne?
Oğlum hadi.
Tam.
Bazı seç. Ya oğlum bir şey seç artık.
Seycan.
<laughs>
Güzel kokuyor. Yıkamadın mı lan çorapları?
Yıkadım lan.
Evet, yıkamamışsın, kokusunu alır.
Eşek. Eşek.
Let's play. I'm a Gulgat. Yes, I'm a Gulgat.
Aman <laughs> Ölme.
Ölüm bebeği Bibi. <laughs> Ölüm bebeği. An, anı, an, an, anı, an, anı.
An. Çok güzel bir ses bu ne? Amoni.
Amniki. Hadi öldür Edgar'ımı. Bence Edgar'imo diye bir kostüm gelmeli. Kaslı.
Edgarimo.
El Primo, Edgar'imo. Çünkü Edgar ile El Primo rakip takım ya da. He touched this. No, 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 no.
Oğlum nereye atıyorsun ya?
He poked this.
Gıdı this.
Ha ağzına sıçayım ben Mortis'in this. Fotosentez. Emirengez. Ölüm simülatörü. Ya öldü.
Ölüm Simulator.
Hiper şarjı basma. Ve
Tabii ki de basmayacağım, öldüm. Kimse ölmesin, kimse. Şarjı batacaktım.
ayak savaşı.
Ay ya.
Senin yüzünden altın 3. Altın birim şu anda.
Lan adam altın 3, altın 1.
Ben biraz kasıldım.
Oğlum en az seviyeli olan karakterin 7 seviye mi? Arttır arttır. Bence yap. Yap yap yap.
Hayır, en az, hayır.
Bence yap oğlum.
Hayır. En az seviye 1.
Bende en az seviye 0.
<laughs> Sıfır yok ki.
Ne var? Vallahi yok mu?
Hadi lan. Hadi lan.
Gel.
Gel.
Bak bak bak. Daire var bak. Bak daire. Daire 0 anlamına gelmiyor muydu?
Eşek, eşek, eşek. Eşek ya. Eşek herif ya.
Şimdi oyuna başladık. İki tabletten de ben oynayacağım.
Bırak. Bırak lan ben.
Hı?
Hayır.
<laughs>
Lan. Lan.
Bak şeyi seç.
Hayır.
Dur bir saniye, ben diyeceğim bir saniye. Bir saniye. Dur, buralarda karakterin yok mu? Bir saniye bir saniye.
Yok. Yok lan şerefsiz.
Bekle bekle. Bekle bir saniye, ben şerefsiz değilim. Çerez! En kötü karakterini seçtim.
Eşek herif. Eşek herif. Eşek herif. Ya Uygar.
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Ya.
Bekar herif. Bir de çar var. Hepsi de çar.
Tamam ben oynayacağım.
Seni iyileştirmeyeceğim.
<laughs> Ne?
Seni iyileştirmeyeceğim.
İyileştirmene gerek yok zaten. Hayır. Yeniliriz o zaman. Sen de düşersin. En bak.
Bana ne? Düşsem umurumda değil.
Ama ben ölsem de umurumda değil çünkü sen beni öldürdün.
Ha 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 ha. Ha ha.
Aa, beni iyileştir ayı.
<laughs> Öyle değilim lan ben.
Beni iyileştirmeyen maldır.
Oğlum daha doğmadı ki. Doğmuş. Doğmuş.
Ama
Doğmuş. Lan dondurmalarıma git. Evet.
dondurma nerede? Dondurma versene katı halde. Sıvı halde değil. O sıvı dondurma.
Katalde yok.
Erimiş dondurma lan o.
Bende katalde yok.
O zaman nahlı halde mi var mı?
Huya!
Ananım ben bu. Bas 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 bas.
Al lan.
Ölüm kuyusuna atacağım.
Lan yanlışlıkla şey. Ya ben Dog'u sen zannediyorum ya. Al, zaten Dog sen misin? Ben seni iki saattir Bibi zannediyorum ya.
<laughs> Ya.
<laughs>
Az önce Dag'ı seçtiğimi görmedin mi? Kör.
Hayır.
Kör. Hem bende o Bibi kostümü yok. Bende zombi Bibi var.
Yani hep bir de sende hiper şarjı yok.
Sende bir de bende boktan Bibi var.
<laughs> Boktan biri Bibi var. Sana boktan Bibi var.
Bana boktan diyor ya. Anne bana boktan diyor çocuk. Çerez.
Çerez. Oğlum ne diyorsun lan?
Çerez.
Çerez. Çerez.
Protez.
Çerez. Protez. Ne diyorsun?
Mayonez.
Ne diyorsun lan ez?
Prosentez.
Ne diyorsun lan ez?
Fronez. O ama o toksit oyuncular yapar onu.
Ne?
Eşekliği.
Eşekli hacı.
Avcı.
Seni öldüreceğim Bibi. Görürsün Kiki. Yes. Bibi.
Ne diyorsun? Şey. İl, al iyileş iyileş. Lan.
Ben kendimi iyileştirebiliyorum.
Bana ne lan? Oha gibi şey oldu.
Ben açacağım.
Hayır açmayacaksın.
Dur. Dur biz.
Bunu sen açacaksın, onu da ben açacağım.
Ha, ben senin tamam sen aç.
Oha sana gizemli çıktı.
Bas. Kötü.
Hadi. Destansı çıktı.
Süper Ender çıktı.
Lan fazla şey.
Dur.
Oh, bunu ben ya.
Güzel.
Hilekar. Hilekar.
Hilekar mı?
Evet.
Ben senin tablettekileri ama işe yaramayan bir şey çıkarttığın için bu sana kapak oldu.
Ya.
<laughs> Şaka.
Ben sana bir tane şekerim.
Bari bir efsanevi çıkartsaydım be abicim ben. Burada Gasıbıl diye bir oyuncu var. Bak Gasıbıl. O GS yazıyor, GS. Onu takıma davet edeceğim.
Ya ben de takımdan çıkarım. Davet
Tamam ben de <laughs> takımdan atarım. Bak. Poroçentez oyuncuların yaptığı şeyler. Çerez, mayonez, ez. Charlie! Hayır! <laughs> Sonra kaybedince ağlarsın. Alt. Bronz 1'e düşersin.
Kendimi iyileştirebilirim ki. <laughs> Kendimi iyileştirebilirim ki salak.
Nasıl?
Oğlum bunun aksesuarı var salak.
3.
Lan bu aksesuar.
Ya bana sana gidiyor.
<laughs> Oğlum kendini kozaya alma aksesuarı var bunun.
O ama iyileştirmiyor.
Hayır iyileştiriyor. 3500 iyileştiriyor.
O zaman beynin olmasaydı iyileştiriyorsa Allah Allah.
Sen dünyanın en büyük eşeğisin, haberin olsun.
Sen daha büyüksün. Çünkü kilolu eşeksin.
Oğlum sen benden daha kim?
Şu anda oyunun en iyi oyuncusuyum şu anda. En fazla yıldız olan benim. Çerez.
Patates.
Fotosentez.
Patates. Emirentes. Ölegantes.
Öldüm Gomez.
Öldüm lan ben.
Seni vurra vurra.
Oh.
İlla illa seni vurra.
<laughs> İnanıyorum. Öldüremez ki.
Hiper şarjı bastı Edgar'ımı.
Edgarimo değil, Maisie Mimo.
Yok. Gıcık. Gıcık herif. Gıcık herif. Hayır.
Ben bir şey yapmadım.
Oğlum sen kimseye hasar bile veremedin. Ha. Bir yıldız bile alamadın. Bir yıldız.
<laughs>
<laughs> Bir yıldız.
Salak. Eşek, eşek herif.
Bana salak diyor anne.
Minecraft Ya.
Emir'in annesi bana salak diyor.
Ya.
Feyza Güncan mı dedi?
Ya.
Feyza Güncan.
Ya.
Neden çıktın? Minecraft'a mı giriyorsun?
Evet, Minecraft'ta giriyorum.
<laughs>
Sana ne be?
Tamam.
Ne be?
Şu moda daha fazla bakalım. Hiç bakamadık değil mi?
Hangi moda?
Az önce hani silah modu yüklemiştik. İçeri <laughs> güzel kokuyor mu? Kokla kokla, ben seninkini.
<laughs> Gerçekten kötü kokuyor.
<laughs>
La biz de ayak kokluyoruz, hayırdır?
Seni oyun güzel kokuyor çünkü.
Tam. <laughs>
Ah, ben ayakla tıklayacağım.
Hayır.
<laughs> Sunucuma gir hemen.
Tamam dur. Profilim yükleniyor.
Ben senin profiline edeyim.
O mu?
Haça!
<laughs> Haça. Lan çıkıyor.
Adam alalım.
Adam öyle kaşarlanma.
Bak sana Lucas the Empathy Boostuk silahıyla sıkalım. Bak oğlum bak. Şimdi bombardıman nasıl sıkılır? Ensesinden alacaksın şöyle ben.
<laughs> Ben. Hayır.
Bam!
Ya vurma.
Bam!
Ya vurma.
Tamam eşyalarını al gel.
Ya vurma.
Bir saniye yaratıcıyı alacağım hemen. Neyse hiç yaratıcıyı almam. Dünyanın en kötü oyuncusu diyebilir miyim? Çerez.
Patates.
Fotosente.
Hayır, ben sana sıkmayacağım.
O zaman yine marş marş.
<laughs> İnek mi lan o? O zaman
Dur. Ben sadece kendimi bir yaratıcıya alacağım. Bir şey yapacağım.
beni de al.
Dur yok. Çok bir şey yapmayacağım.
Oha, adamı öldürücü adam yere bayılıyor.
Bir şey yapmayacağım.
Oha ya.
Ne oldu?
Ya ama Netherite zırh çekti ya.
Tamam seni de alacağım.
Hile çağırıyorum.
Ben bir bitireyim alacağım.
Ya adam bir de büyü basacak ya.
Yok büyü basmayacağım. Büyü yok artık.
Sagol. Şimdi
Şimdi senin kafana zıplayacağım. Neredesin lan?
eşek uygar.
Evet bu Caner. Sen bir şeyleri unuttun. Ve seni unuttuğun şeyleri ben yapacağım.
Ne?
Kılıç değil. <gasps> Uç! Spam mecha falan var. Yumurta kısmına bakmadık.
O ne?
Helikopter var. Araba var ana. <laughs> Açım hemen. Ama çok da bir şey yok galiba. Bir spamlayacağım. Helikopter var oğlum.
Helikopter.
Ağacı.
Oğlum bu neden havaya kalkmıyor sorması ayıp. Yalan galiba. Oğlum mecha spamladım.
Kiyobos. Kiyobos. Kiyobos.
Ağacım.
Lan onlar ne?
Havaya zıplıyor, uçuyorum. Uhu, yetti.
Ya adam binmiş ya bana.
<laughs> Çok güzel. Ama boss'un saldırması gerek. Başka türlü uçulmuyor. Ha yok ettiniz anı. Aa çok fazla hasar alıyor şu boss. Hapsa.
Yahu.
Hepsini aynı anda öldürdüm.
Nasıl?
Söylemem.
Ya Uygar.
Hayır şöyle roket atarla böyle bir saldırdık. Bu ne?
Roket atar hangisi lan?
Bak şu rotor denen şey.
Ana o roket atar mı?
Çerez.
Benim envanterde rotor gözükmüyor hacı.
Hacım uçmayı öğrendim hacım.
Benim envantere rotor gelmiyor.
Al işte rotor. Aa, şaka yaptım zaten, patlatmıyor.
Ama nasıl killedin?
Slash kill var ya.
Ya.
Ya <laughs> manyak nasıl killi? Hepsini aynı anda. Oğlum uçmayı öğrendim la. Oğlum uçaktayken sana bombardıman sal. Nerede?
Ben bir sistem kuracağım.
Ne sistemi?
Boş ver.
Patlatayım mı?
Hayır.
Evet. Evet.
Ya Uygar yapma.
Senin kafanı sıkayım mı? E babanı atayım mı? Sonra senin sistemini mahvetmeleri için şu yaratıklardan çağıracağım.
Ya Uygar.
Neden çağırayım oğlum boş yere?
Şerefsiz Uygar.
Oğlum Villager Lost ne? Villager Lost. Al git.
Bir bakalım.
Mesela şu boş şey ne? Benim anam, senin baban. Neredesin? Çerez. Bu ne?
Patates.
Bu ne? Heh.
Oğlum şey lan bu.
Bu ne? Bu ne?
Ne yapıyor şey?
Bu ne? Abo silahlı köylü var.
Harbi mi?
Gardiyanlar.
Oha silahlı köylü var.
Ama hiç silah sıkmıyor bunlar. Süs olarak galiba.
Dur ben kendimi hayatta kalmaya alacağım. Seni almayacağım.
Tamam.
Sıkacak mısınız silah köylü bey? O köylü bey çok işe yaramıyor gibi.
Lan ben roket MT de alamıyorum.
MT'ler işe yaramıyor oğlum.
Sen bana atsana.
MT'ler sıkmıyor. Bak MT'ler sıkmıyor. Bu ne peki?
Bu MT değil. Envanterime gelmiyor.
Bu MT dur bir saniye, ben kendim hemen bir...
Sniper stock da gelmiyor.
Tam bir saniye.
Sen al bana at.
Sniper stock.
Hayır onu değil. Sniper stock atma, bazuka falan at.
Bazuka mı?
Evet, bazuka.
Öyle bir mod öyle bir şey eklememiş galiba.
Nasıl lan? Lan şu bazuka değil mi?
Empati diyor.
Ha, MT diyor.
Nedense bu empatiler hiç işe yaramıyor ya. Aa, sniper balır ne? De bu galiba onun eşyası sniper'ın.
Bana sniper versene.
İşe yaramaz ama empatiler. Burada empati dışında var.
Sniper. Ya.
Aa, pardon. Ay, bunlar ne işe yarıyor ona bak.
Ama sistemin bir boka yaramadı.
Oğlum arabayı sen mi spamladın?
Hayır.
Evet sen spamlamışsın.
Ya hayır.
Ya oğlum suç atmıyorum ki. <laughs> Sen spamladın belli.
Hayır oğlum, belki bunlar yaratıktır.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Ben sana suç atmak istiyorum. Bana ne, ben sana suç atmak istiyorum.
<laughs> Oğlum bunlar ne?
Neyler ne?
Salak.
Ne? O ne?
Ama roket attığı bende var. Bana bomba atsana bir tane de.
İşe neyse benden neyse. Evet.
Bir roket at lan. Eşek bir roket at. Ben alamıyorum.
Bu ne? Heralign'ın ne?
Boş ver, sen bana roket at.
Neyse şunu.
Git roket at.
Hı. Bulabildiğim her şeyi atıyorum. Al da al, al, al.
Sagol.
Daha fazla şey attım.
Tamam.
Daha bekle, bir şey daha atacağım.
Bu bunun vermesi değil bence. Bu farklı bir şey mi?
Roket diyor. Ana sen spamlamışsın bak. Bak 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 bak.
Ya sen spamlıyorsun.
Hayır az öncekini ben spamlamadım. Ben burada.
Oha, hırda.
Bu ne? Abo!
Oy.
Olay da kayıt. Oğlum bunun içinde silah sıkılır mı?
Aa! Neredesin Emir? Hemen hayatta kalmaya alacağım.
<laughs> Ya alma.
<laughs> Hemen hemen.
Alma sakın ha.
Alacağım alacağım.
Alma lan.
Eyvallah. Benim kardeşim.
Ya.
Ey. Oğlum ben de hayatta kalmadayım. İkimiz de hayatta kalmadayız. Daha ne diyorsun? Bana mı silah sıkmaya çalıştın?
<laughs> Aa!
<laughs> Bana mı? Emir, sana bir şey göstereceğim.
Hayır.
Fotosentez. <laughs> Ölmek zorundasın.
Aa, çok vuruyorlar. Yakıyorlar.
Benim arabam olduğu için bana vuramazlar.
Ya yapma.
Trollemektir benim işim oğlum.
Ya yapma.
Çerez, merez, fotosentez her şey.
Yapma Uygar.
Hoppa.
Ya Uygar.
Oğlum beni de dövüyorlar.
Ha.
Arabam
Daha fazla spawn etme. 3 kalbim kaldı.
<laughs> Yeni araba dövdüm.
Ya bana daha fazla vurma.
Tamam ne atayım? Ne istiyorsun oğlum? Ayı ne istiyorsun? Ananı! Yanıyorum.
Ananı. Ananı. Askerler tarafından savaş başladı.
Neredesin? Ha orada mısın?
Öldü.
Neredesin abicim?
Abi adam öldü. Dı dı.
Yok bir şey yapmayacağım.
Ölü.
Şimdi ölmemiş olabilir. Ah.
<laughs> Ölü ölü.
Sen ay yapma.
Hayır sana sıkmayacağım.
Bana sıkmaya çalıştım ben.
Hayır bu yerdeki adama sıkmaya çalıştım ve hala ölmemiş lan.
Nasıl?
Şimdi öldü. Ya Uygar.
Çerez. Ha çerez.
Ya Uygar ya.
Aa, ölüyorum. Yarım kalbim kaldı.
<laughs> Ağla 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 ağla.
Yaratıcı aldım. Ne?
Sen ol. Şimdi bana hiçbir şey yapma.
Yapabildiğim her şeyi yapmaya çalışacağım.
Ya hayır.
Nerede o zaman eşyalarım?
Bilmiyorum.
Bana eşya at. Yoksa neyse hiç gerek yok. Ben birkaç yumurta alacağım. Hakkını helal et. <laughs>
Ama bana salmayacaksın.
Kime salayım? Sana senin dışında kime salayım?
Bak şunlara sal. Allah ölü çıktılar lan bunlar.
Oğlum ben elitra alacağım. Elitra.
Harbiden.
Babam kra.
Mermi nerede?
Bilmiyorum.
Ya bana mermi bulsana. Nerede?
Bulacağım.
Mermi?
Bulacağım.
Nerede? Heh, burada.
Kör. Kör herif.
Ya bana kör deme, sen de körsün bu. Ve sen kulaksızsın oğlum.
<laughs>
Geçenlerde biz bahsetmiyor muyduk? Sen kulaksızdın en son.
Ya. Sus lan.
<laughs> Sus var.
Lan.
Annene söyleyeceğim lan diyorsun.
Neden?
<laughs>
Sen de diyorsun hacı. Beni hayatta kalmaya ama ben balıkçılık yapacağım.
Suyu nereden bulacaksın?
Lan yaratıcıdayım ya.
Oğlum o denizlerde balık avlayabilirsin.
Yo, sularda da bulunabiliyor.
Beyinli. Beyinli.
Evet, ben beyinliyim.
Beyinsiz demedim. Beyinli.
Evet biliyorum, o yüzden ben beyinliyim dedim.
Aa, gerçekten beyinsili.
Ya!
Beyinsili. Beyinsili.
<laughs>
Bak beyinsili.
Beyin.
Siz demedim. Oğlum şunlara baksana.
Oha.
Çerez foto. Ben Elytra aldım.
Arida.
Elytra sürmeyi unutmuşuz be abicim ben.
Elita sürmeyi mi?
Beyinsiz uygar derler. What?
Ya.
Aa, boğuluyorum suyun altında.
Oğlum daha su bile.
Oğlum suyun altında şu yaratıkları bak.
Hayır. Sakın. Ne yapıyorsun lan?
Çerez.
Patates. Domates. Çerez. Patates.
Ben burada nefes alabiliyorum. Ay, ah, ah, bu.
Ya Uygar.
Oğlum altı üstü bir boşluk için ya Uygar mı? Bu arada neden senin Elytran öyle gözüküyor?
Çünkü pelerinim var.
Nasıl bir pelerin? Şu normal pelerin var değil mi?
Evet, normal pelerin artık yeni güncellemeyle buna dönüşme geldi galiba.
Hadi.
Dönüşüyor nedense.
Ben sunucudan çıkayım mı?
Hayır.
Ya sunucunun sahibi sensin ya.
Aa, öyle mi?
Hı.
Yo, ben değilim. Lan o ne?
Bir şey değil.
<laughs> Ya Uygar ya.
<laughs> Tamam.
Kaldır onu.
Tamam nasıl kaldı? Dur, slash kill kullanınca öler, canları da var. Ay.
<laughs>
Aa!
Adam boğuldu boğuldu.
Arabayı öldürdüm.
Araba boğuldu boğuldu.
Hı.
Neyse ben de balıkçılık yapacağım. Deniz şansı büyüsü basacağım.
Ana öyle.
Aa, boş ver o büyüyü ya. 2 saat basacağım.
Deniz şansı büyüsü varmış.
İşine yarar mı?
Yarar.
Yaramaz. Yanlış büyü o. Deniz babası büyüsü var. Deniz babası.
Deniz babası.
Neyse ben de seni... Ama deniz şansı büyüsüyle bir adam yakaladım. <laughs> Hop. Nasıl yakalanmıyor bu balık anasını satayım? Üstünde dino yazıyor. Dinozor balık. Ya oğlum seni de ne yazıyor? Ben de denizin altında yakalayacağım seni. Gel. Kanka bak çok pis ederim seni o sudan çıkmazsan.
<laughs> Tamam çıkıyorum abi.
Tamam istersen içine girebilirsin, çok pis olursun.
Tamam giriyorum.
Tamam gir. Gir lan.
Lan!
<laughs> Çok pis olursun dememiş miydim ha? Ben sana uyarımı yapmıştım ama.
Hadi benden bay bay. Oha ne olmuş lan burada?
Ne burada mısın lan? Maymun!
<laughs> Maymun deme lan bana.
Yakaladım! <laughs> Tamam hayatta kalmayı alalım artık.
Hayır.
Daha havuz yapmadık değil mi?
Evet.
Ya havuz yaptın ya az önce.
O havuz değil. Ben sana havuz yapacağım.
Canavar havuz. Ne?
Ben sana havuz yapacağım. Sen rahat ol.
Ha hayır ben senin havuzunu kullanacağım.
Tamam ben kendime havuz yapıyorum.
Tamam. Ben de araba bilirim. Oğlum o kadar hızlıydın. Nasıl o kadar hızlıydın gerçekten?
Oğlum koşma tuşuna bastım. Salak.
Salak diyor bana. Ayıp.
Değilsin.
Salaksın dedi.
Ya demedim.
Ben duydum.
Değilsin dedim.
Abo! Araba yakaladım. Araba yakaladım.
<laughs>
Oğlum havada araba uçuyor la. Bir saniye.
Artık Minecraft'ta bile uçan araba geldi ya.
Bak bak bak. Oğlum izle bir. Bak izle. Fotosentez. <laughs> Deniz poposu büyüsü.
<laughs> Deniz babası.
Nereden?
La dur da katmanlarını yapıyor.
Katman kayası nereden çıktı?
<laughs> Boş ver. Ana.
<laughs> Balık yap.
Uygar yapma.
Oğlum arkada pelerini var balığın. Ne için bir balık? Aa, pardon pardon. Ya pardon pardon. Dur ben oltayla çekelim. Veya neden biz oltayla çekiyorum?
<laughs> Harbiden. Neden ortayla?
Oğlum yanıma bir adam oturdu baksana.
Boğa.
Oğlum şey yapsana.
Aa! Oğlum arabayı bozdum. Arabamdaki insana bak, arabamdaki insana oltayla yakaladım az önce.
Oha.
Çok zor. Sonra onu aldım.
<laughs>
Bak çektim, bak çekeceğim. Bir saniye. Oh, oyun bozuldu.
Adam çıkarttı.
Gel lan arabama.
<laughs> Oturdu.
Aa, arabama çekiyorum adamı.
Oğlum lan time set neyi çek?
Yok, ben babam değil gay çekeceğim. Babam değil gay. Saat hemen gündüz.
Ben çekerim. Heh, tamam.
Sen operatör falan değilsin zaten. Ah!
Lan!
<laughs>
Havuzun içine araba koydu la.
Ne, boş verin, boş verin siz.
<laughs>
<laughs> Aa, bak arabada yakaladım denizden.
Ya
Aa!
ne oldu? Ne oldu lan? Lan!
<laughs> Creeper patladı, oraya sekti, ben de oradan.
Ya atma lan.
Oğlum öldürmek istedim onu.
Lan o nasıl bir öldürme taktiği?
<laughs> Oğlum yumruk atarak öldürecektim. Nasıl öldürebilirim?
<laughs>
Popomla mı öldüreyim lan?
Oğlum bak şöyle yap ölür.
Ya oğlum oltayla da çekemiyorum.
Bak şöyle yap ölür, Allah Allah.
Ne yapayım?
Böyle poposa bak şöyle yap.
Slash kim?
Bak böyle popoma bak bir. Bak şöyle yapsan olurdu ya.
Aha evet. Çık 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 çık. Bak bak bana. Bak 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 bak. Aa! <laughs> Oğlum bu hala burada.
<laughs> Örümcek.
Ayı! Arabamdan çık git.
<laughs> Adam komutla arabayı uçuruyor.
<laughs> Ah!
Lan!
Ah, adamın üstünden geçiyor.
İnsan.
Ah, bak bak bak. Lan gel buraya seni pis adam. Adam. Oğlum ben arabada içindeyken arabayı oltayla çekebilir miyim?
<laughs> Arabayı var.
<laughs>
Sen bu oltayla çekme işini nereden çıkardın? Hayırdır?
Ya denizden böyle bir kaplan yakaladım. Biraz daha yakalamak istiyorum.
<laughs> Kaplan dedi ki.
Neredesin? Neredesin?
Neden?
Arkasında böyle salı pelerin gibi bir şey var.
Yo.
Hadi süreniz doldu.
Dur.
Uygar bir 10 dakika sonra gidiyoruz.
Ma. Tamam.
Tamam. Bırakın biraz sohbet
Uygar çekme.
Hadi bırakın birazcık
edin bakalım. 10 dakikada sohbet
Ne?
daha ya.
etme fırsatınız olsun.
Evet ya.
Arkadaşlar video bitti mi?
Ana.